Evet, Beste yeni odasından çok mutlu. Merhaba, umarım herkes iyidir, herkes mutludur evlerimizde. Adım Derya Bars ve moda tasarımcısıyım ve Beste'nin annesiyim. Bu videomu ya da daha doğrusu videomu ilk defa izleyenler için kendimden birazcık bahsetmek istiyorum. Moda tasarım öğretmenliği mezunuyum. E, Londra'da stil danışmanlığı eğitimi aldım ve sektörde de tasarımcı olarak çalışıyorum. Pandemiyle beraber başladığım bu yolculuğumda Instagram ve YouTube'a evde denediğim, deneyimlediğim, tecrübe edindiğim ya da uygun fiyatlı birçok ürünü, recycle ya da upcycle ürünleri paylaşıyorum. Çünkü benim için ileri dönüşüm ve geri dönüşüm çok değerli. Bu videomda da sizlere örgü tekniklerinden bahsedeceğim ve birazcık ipliklerden bahsedeceğim. İlk ipliğimde üzerine oturduğum, Beste uyuduğu zaman yanında kitap okuyabileceğim ya da yanında olabileceğim bir tabure, hatta oyun oynarken de kullanabileceği bir e, ne diyeyim minder ya da oturak diyebilirsiniz yaptım. Bunu da kargo kolilerini atmayıp e, yaptım. İsterseniz siz onlara bacak takabilirsiniz, daha yüksek bir tabure haline getirebilirsiniz. Bu iplik içi elyaf dolu bir iplik. Siz evinizdeki bir kumaşı uzun şeritler halinde dikip içine elyaflar doldurup bu ipi elde edebilirsiniz. Ben satın aldım. Buradaki değerlendirdiğim ürün kargo kolileri. E, bu ipten keşke daha fazla satın alsaydım. Bu iple iki farklı örgü tekniği deneyeceğiz. Birisi tek kolla örülen, diğeri de iki kolla dev örgü dediğimiz örgü. Bununla hem yastık yapabilirsiniz, battaniye yapabilirsiniz ve hatta ve hatta çocuğun işte uyurken beşikte kafasını vuruyor ee, dediğiniz noktada çok kolay bir şekilde örülen e, beşiğin etrafına koyabileceğiniz böyle uzun şerit yastık da yapabilirsiniz. Gerçekten çok dekoratif ve kullanışlı. Bu üzerinde oturduğum tabure beyaz renk ve bunun beyaz renk oluşundan dolayı çıkarılıp yıkanabilir şekilde yaptım ben bunu. Üzerine sadece yapıştırabilirsiniz. Bunu da videomuzda detaylı göreceğiz. Bunun dışında diğer iplik türüne bakacak olursak o ipliğin de iki farklı boyutları var. Yün karışımlı sanki bir keçeymiş gibi bir ip. Ee, bu ipi de yine internetten satın aldım. Bunun iki farklı boyutu var dediğim noktada ben incesini ve kalınını almıştım. Hatta bununla halı dokumayı planlıyordum. Böyle kendi istediğim şekilde jakarlı, böyle tatlı aztek olabilir. Hani bir kilim yapabilirim diye satın almıştım. Sonra dedim ki örgü deneyebilirim. Yıllardır örgü örmüyordum. Ee, ve bu iki farklı boyuttakinin büyük olanıyla siz dev örgü, kol örgüsü şeklinde battaniye yapabilirsiniz. Ben küçük örgüyle, yani küçük iplikle e, kalın şişle örer gibi bir yastık yaptım.
Hatta bu ince iplik dediğim iplikle o yastıktan keşke hani yaptıktan sonra yastık daha büyük olsaydı ya da bir battaniye yapsaydım dedim. Çünkü görüntüsü, tuşesi, e, dokunuşu, hissi çok güzel. E, umarım e, bir ara alır, satın alır, onu örerim. E, onu da e, evimde şişlerim yoktu. Şiş yerine bambu çubuklarını kullandım ve gerçekten çok kolay ördüm bambu çubukları. Siz oklava da kullanabilirsiniz. Onun da tekniğini göstereceğim nasıl örüldüğünü. İlk ürünümüz olan, daha doğrusu örgü tekniklerini görelim önce.
İpliğin içinde elyafa benzer parçalar bulunmakta. Diğer iplik ince iplik, bahsettiğim gibi bu da kalın hali. Şimdi biz içindeki elyaf dolu bu ipliği önce bir kere elimizden geçirecek şekilde ayarlayıp ikinci düğümü atıyorum. Sonrasında bu şekilde katlayıp elime geçiriyorum. Siz istediğiniz kalınlıkta ya da genişlikte yapacağınız tasarımda o kadar elinize bu şekilde geçirin.
Böyle dar bir deneme yapıyoruz şimdi. Yani ben çok fazla koluma takmadım. Şimdi diğer kola geçerken, yani örmek için ipliği çekin ve içinden geçirip diğer kolunuza takın. Köşeler bol olmasın diye sıkıca ipliği çekmiştim. Tekrar bakıyoruz. İpliği içinden geçirip diğer kola takıyoruz. İpliği içinden geçirip diğer kola takıyoruz. Bu kola geçirdikten sonra yine aynı şekilde köşedeki ipliği çok çektim. İçinden geçirip diğer koluma ilmeği taktım. İçinden geçirdim, elime taktım. Bunu böyle televizyon karşısında çocuğumuzla oyun oynarken de ya da otururken, sohbet ederken çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Aşırı eğlenceli bir örgü.
İstediğiniz uzunlukta ördükten sonra gelelim bitirme işlemine. Bir ilmeği çekip hani kolumuza takıyorduk ya, bu sefer takmıyoruz. İkincisinden geçirip bir ilmeği hiç diğer kolumuza takmıyoruz. Bir ilmeği geçirip ikincisinden de geçirip bir ilmeği yine ipten alıp ikincisinden geçiriyoruz. Bir ilmeği tek ilmekten alıp ikincisinden geçiriyoruz. İşte bu kadar kolay. Sonrasında tekrar geçirip ipliği kesip bir düğüm attım ve bitti. Siz isterseniz böyle geniş, büyük yorgan gibi örebilirsiniz. Gelelim diğer örme tekniğine. Sadece tek kolla örülen. Yine aynı şekilde koluma göre ayarlayıp iki düğüm atıyorum. Elimi takıyorum. Sadece ipliği tek kolumla içinden geçirerek zincir örgüsü yapıyorum. Bunu böyle sonsuza kadar örebilirim. O kadar rahatlatıcı ki. İstediğiniz uzunlukta ördükten sonra bu şekilde yuvarlak çevirip bir taburenin üzerine de bunu takabilirsiniz. Tabii ben tasarımda kullanacağım. Gelelim ikinci, üçüncü pardon örgüye. Böyle ince ipliğimiz vardı hatırlarsınız. Bir de kalın ipliğimiz vardı. Bu kalınla yine kol düğümleriyle örgü yapabilirsiniz. Şimdi ince iplikle bambu çubuklarıyla, benim elimde kalın şiş yoktu. Önce yine iki kere düğüm atıyorum.
Şişime geçiriyorum ve elimde çapraz tutup böyle düğüm atar gibi istediğiniz genişlikte takıyorum. Sonrasında şişi çevirip diğer şişi şöyle düşünün. Burası düz yüzü. Düz yüz olduğu zaman arkadan şişi geçirip çapraz bir şekilde takıp arasından ipliği geçirip diğer ilmeği şişten çıkarıyorum. Arkasından takıp ipliği çapraz geçirip içinden çıkarıp diğer ilmeği şişten çıkarıyorum. Yine şişi diğer elimize düz kısmına getirip aynı şekilde arkasından, önünden değil arkasından takıp ilmeği çıkarıyoruz. Çünkü diğer türlü e, önden takarsak bu sefer ters düz örgü olacak. Biz sadece düz örgü yapmaya çalışıyoruz burada. Yani tek tarafı düz olsun diye. Yani örgünün düzündeyken şişi arkadan, tersindeyken de şişi önden takıyoruz. Yine aynı şekilde ilmeğe şişi takıp ipliği çapraz dolayıp içinden çıkarıp diğer şişteki ilmeği çıkarmam, çıkarıyoruz.
İstediğiniz uzunlukta örgüyü ördükten sonra önce bir tane ilmeği çıkardım. Sonrasında ikinci ilmeğe tak, takıp çapraz dolayıp içinden çıkarıp o çıkardığımda ilk çıkardığımın içinden geçiriyorum. Ve bir tane tekrar boş bir şekilde karşı şişten ilmek çıkardım. İlmeği takıp çapraz dolayıp çıkardıktan sonra diğerinin içinden, yani diğer şişteki ilmekten geçiriyorum. Bir daha bakalım ve bir tane boş bırakıp, yani diğer şişten çıkardım. Tekrar bir ilmek takıyorum. Çapraz dolayıp çıkarıyorum. Diğer şişteki ilmeğin içinden geçiriyorum. Ve böyle balık sırtı gibi bir bitiriş olacak. Ya da saç örgüsü. Son ilmeği de çıkardıktan sonra bu aşamada ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde uç kısmını kesip içinden çıkarıyoruz. Benim yastığım için bu boyut yeterli. Bu ölçüde ikiye katladığım için kumaşı iki kenarını dikiyorum. İçine elyaf dolduruyorum. Sonrasında elimle içine doğru kıvırarak bunu dikiyorum. Yastığı diktikten sonra bu örgüyü de şimdi dışarıdan çirkin görünebilir. O yüzden yüzünü yüzüne getirip kenarları birazcık paylı olsun istediğim için azıcık dışına taşırıp elimle sağlam bir şekilde dikiyorum.
Evet, yastığımız bitti. Keşke daha fazla alsaydım bu iplikten ve isterseniz, e, bu örgüyü de yastığa çevirebilirsiniz. Şimdi gelelim tabureyi nasıl yaptığıma. Elimdeki kargo kolilerine bir, e, daire çizmek için kaleme iplik bağladım ve merkez noktasında sabit tutup işaretledim. Bu boyutta olabildiği kadar, ne kadar yüksek istiyorsanız o kadar fazla yuvarlak kesin ve silikon tabancasıyla yapıştırın. Ben bu yapıştırdığım kartonlar daha sağlam olsun, hatta belki ıslanmasın diye böyle streç filmle kapladım. Bunu yaparken çok sıkıca yaptım. Streç filmle kapladıktan sonra elimde böyle keçeye benzer bir şey vardı. Hani daha sağlam olsun diye keçeyle kapladım. Siz, e, kumaşla da böyle kaplayıp yapıştırabilirsiniz. Ama ben zımbalayacağım. E, bu zımba da zaten döşemelik, e, amaçla kullanılan bir zımba. Elinizde böyle bir şey yoksa siz bantlayabilir, silikon tabancasıyla da yapıştırabilirsiniz. Ya da hatta bunu yapmayabilirsiniz. Kaplama işlemi bittikten sonra böyle çiçekçilerden gelen teleye benzer kumaşlar vardır ya, elimde öyle bir şey vardı. Tekrar tabii işimi yine garantiye alıp bu kumaşla da bunun üzerine kapladım. Çünkü zımba olduğu için birazcık endişeliydim açıkçası. Çünkü çocuk ürünü yapıyoruz. Onu da, e, silikonla yapıştırdım. Şimdi gelelim çıkarılıp yıkanabilmesi için üzerine kaplama yapmaya. Bunun için yuvarlağa, yuvarlağı kaplayacağımız için lastik kullanacağız. Çünkü lastikle kolay çıkıp, e, çıkarılıp takılabiliyor. E, kenarlarını oval bir şekilde kesip yuvarlağımın içinden geçecek boyutta kumaşımı kestim.
Sonra bu kenarları elinizle dikebilirsiniz. Ben makinayla böyle geniş lastiğin geçebileceği şekilde diktim. Lastiği de tabii ki şöyle ayarlayın. En geniş yerine doğru çekiştirerek ayarlayın ölçüsünü. Sonrasında kenarlarını diktiğim şeye şöyle takıyorum. Makine iğnesinin ucuna iplik takıp siz şöyle şeyle de yapabilirsiniz. Çengelli iğneyle de bu lastiği geçirme işlemi yapabilirsiniz. Ben makine iğnesi kullanıyorum genelde bunu geçirmek için. Lastiği geçirdikten sonra da lastiğin iki ucunu dikeceğim. Bu arada bu çok e, uzun bir işlem gelmiş olabilir. Siz yaptığınız örgüyü direkt bu yaptığınız kaplamanın üzerine yapıştırabilirsiniz. Benim buradaki amacım beyaz renk olduğu için kolay çıkarılıp yıkanabilir olması için ben bu kılıfı dikiyorum. Lastiği çıkardıktan sonra lastiğin iki ucunu, bu makine iğnesini çıkarmıyorum lastikten, direkt dikiş atıyorum. Siz normal bir iğne ile de bu dikişi yapabilirsiniz. Kılıfı taburemize ya da siz nasıl derseniz oturağımıza takıyorum. Sonrasında ilk işlem bu örgüyü silikonla yapıştırmak. Sonra e, buradaki amacım silikonla yapıştırmaktaki amacım silikonla daha kolay sabitleyip sonrasında da elimle dikiş atmak olacak. Bu arada silikonu taşırdım. Hiç problem değil. Silikonla yapıştırıp sonrasında bu örgüleri birbirine dikeceğim. Amacım kolay bir şekilde tutturmak, buradaki silikonla yapıştırmaktaki amacım. Görüntüsü çok tatlı. Yapıştırma işlemi bittikten sonra da elinizle bu örgüleri birbirine ekleyebilirsiniz. Bu yastıktan da oturaktan da çok mutluyum açıkçası. Umarım sizin için de faydalı ve ilham verici olmuştur. Beste çok keyif aldı bu oturaktan.
Umarım bu videom size ilham olmuştur. Ben örmekten çok keyif aldım. Ee, keşke daha fazla vaktim olsa da daha fazla ürün örsem, kendime de bir şeyler örsem. Hatta e, böyle o kalın örgüyle böyle kalın bir atkı örsem, bere örsem, bir sürü şey aklımdan geçiyor. Umarım sizin için de faydalı olmuştur bu videom ve içeriğim. Ee, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.